Konusu olur. Mesela arsa alacak kadar paranız yoksa onu konuşmanın da çok bir anlamı yok. Veya bir daire alacak kadar paranız yoksa onu da konuşacak bir anlam yok. Burada yine her zamanki gibi temettü e, hisseleri öne çıkıyor o zaman. İşte bir liranız da olsa, on liranız da olsa alabiliyorsunuz. E bunu da büyütüp belli bir zaman içerisinde işte daire de alabilirsiniz, tarla da alabilirsiniz. Yani bir takım yatırımlar yapabilirsiniz. İşte onun için biz temettü hisselerine öncelik veriyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim hitap ettiğimiz kesim dar gelirli kesim, asgari ücretli kesim, emekli olan kesim. E, doğal olarak temettü hisseleri önermek çok mantıklı ama çok mu kazandırır? Yani tarladan, arsadan çok mu kazandırır? Hayır. Yani ben tecrübe ettim arkadaşlar. Altın hiç gözümde bir yatırım e, yatırım aracı olarak değil.